Hepsini sökmüşler ya. Sağlam bir şey bırakmamışlar. Ama hırsızlar var. Şunları hepsini sökmüş. Paranın hepsini sökmüş. Faaliyet gösteriyoruz. Yasal olan izinlerimizi beklediğimiz bir zamanda malzememizi getirdik buraya. Bu otoparka bıraktık. Arkasından da hırsızlar dadandı. Hırsızlar kablo namına hiçbir şey bırakmadılar. Ama bu arada da telefonlarını unutmuşlar. Savcılığın serbest bırakması sonucu telefonunu bizden istemeye gelmesi zorumuza gitti. Kendisine savcılığa başvur, telefonun bizde, ondan sonra biz senin telefonunu verelim dedik. Zorumuza giden tarafı da budur. Hırsızın bulunmaması, ceza almaması, akabinde ikinci ve üçüncü defa burada hırsızlık olaylarının olması bize bu haberi yaptırıyor. 20 bin lira civarında kablolarımızın tamamını çalmış. Panolarımızın içindeki en ince küçük kablolara kadar tamamını çalmış.
Serbest mi bırakmışlar?
Emniyet serbest bıraktı, savcılık serbest bıraktı. Arkasından da kendisi gelip telefonunu unuttuğu bu telefonu bizden istemesi, içerisinde önemli şeylerim var, benim telefonumu verin demesi. Tabii vermedik. Garipsedik biz bunu. Bu bizim çok zorumuza gitti.
Abi.
Telefonu bu. Savcılığa başvurmasını, başvurduktan sonra da savcılığın bizden bu telefonu hırsızlık mahallinde unutulmuş telefondur diye gelip talep etmesini bekliyoruz. Ama bir gün de olsa bu adama bir ceza verilmesini istiyoruz. Bana verdiği 20 bin liralık bu zararı ben nasıl tahsil edeceğim? Ben şimdi onu kara kara düşünüyorum.
Abi açalım.